Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ebubekir arkadaşlar. Bugün yanımda Mert var. Ee, şu an kamerayı o çektiği için göremiyorsunuz. Arkadaşlar bugün e, şut challenge yapacağız birlikte. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar, kalemiz burası. Ee, burada tümsek yerler var. Oralar hep doksan, yani tümsek olmazsa da üst taraflar hep doksan arkadaşlar. Ee, doksan yani e, attığınızda iki puan alıyorsunuz. Ee, normal attığınızda bir puan. Havadan atmaz, havadan atamadıysanız sayılmıyor. Şimdi ilk şutu ben atacağım.
Arkadaşlar Ebubekir ilk şutu çekiyor.
Arkadaşlar üstüme aldırmayın. E, soğuk diye dağ köyü. O yüzden böyle gidin. Ah be. Arkadaşlar şimdi Mert'te sıra. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben çekeyim şöyle. Ah be, yandan geçti. Arkadaşlar şimdi bende sıra. Şimdi Mert'i gömeceğim buralara. Be. Ee, şu tümsek oraya değseydi iki puan alacaktım. Yani her taraf doksan da onun oradan geçti. Şimdi Mert vuracak. Mert gol. Bir puanlık vurdu. Şimdi bende sıra arkadaşlar.
Arkadaşlar Ebubekir burada.
Ah oğlum vuramıyorum ya. Arkadaşlar şimdi Mert vuracak. Of! Gol mü? doksan attı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oy arkadaşlar. doksana gol. Ebubekir yine yetişti.
Arkadaşlar e, şu challenge'ımız bitti. yedi, yedide bitiyordu. Yani dörtte bitiyordu. Mert dört yaptı. Şimdi arkadaşlar yeni bir challenge'ımız var. E, şurada pencere var. Oraya topu sokacağız arkadaşlar. Mesafe mesafe ilerleyeceğiz. E, bunu kaz bu son challenge arkadaşlar. Bunu kazanan kazanıyor. Arkadaşlar ilk ben başlıyorum.
Arkadaşlar ben skoru yanlış söylüyorum ama soldaki skor doğru, iyi seyirler.
Arkadaşlar şu an Ebubekir çekiyor.
Başlıyorum arkadaşlar. Çekiyorum.
Çek.
Atacağım sana. Arkadaşlar böyle bunun için atmaya çalışıyoruz.
Bir isim.
Oo, ne kadar kolay.
Sıra Mert'te. Arkadaşlar şimdi Mert atacak. bir sıfır öndeyim. Da, pardon dört dört şu an. Önceki skorla birlikte. Mert attı. Şimdi sıra bende. Ama uzaklaştı tabi mesafe. Arkadaşlar şimdi e, buradan atmıştık. beş adım sayacağım. Oradan atacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan atacağız arkadaşlar.
Hadi.
Başlattım mı?
Başladı.
Buradan atıyoruz şimdi. Gol attı. Sıra Mert.
Ya bu nasıl bir şans ya?
Arkadaşlar şimdi Mert'te sıra. beş dört yeniyorum. Atamazsa attı, atamadı arkadaşlar. Şimdi e, artık buradan denemeyecek. Ha, şansı bitti. Ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar beş adım daha saydık. Şimdi buradan atacağız oradan oraya.
hahaha beceriksiz.
beş beş arkadaşlar. Atarsam önüne geçiyorum.
Atamadı gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi Mert'te sıra. E, atarsa benim önüme geçiyor. altı beş oluyor. Atamadı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beş adım daha saydık. Buradan atacağız. Ee, burası biraz zor gerçekten. Bakalım atabilecek miyiz? Kaleyi çek kanka.
Oy arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi e, Mert atacak. Atarsa dediğim gibi önüme geçecek. Atamaz da arkadaşlar, markımız olmaz.
Atacağım inşallah. Bismillah.
Güzel attı. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar çok iyi bir video olmasa da yaptık bir şeyler. Vallahi çok uğraştık arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
I wanna rock right now. I wanna, I wanna rock right now. I wanna, I wanna rock right now. Now, now, rock right now. I wanna.